Görme engelli olarak bu bastonu kullanmak benim için kolay mı? Selamünaleyküm BlindLife aile. Ben görme engelliyim, Almanya'da yaşıyorum. %2 görüyorum. Ve bu bastonu kullanmak benim için şimdi kolay ama o zamanlarda hiç kolay değildi. O zamanlar dersem ben 2012 senelerde başladım bastonu yavaş yavaş kullanmaya. Ben 39 yaşındayım. Şimdi bir hesaplayın ve yazın ki yorum bölümüne kaç yaşımda itibaren ben baston kullanmaya başladım. Baston kullanmadan ben Türkiye'de staj bile gördüm. Bastonsuz. %2 görüyorum. Hepsi bulanık. Etrafımı göremiyorum. Onu görmek isterseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Size göstereceğim gelecek videolarda. %2 nasıl gözüküyor diye. Ve bu konuda ben hepsini yaptım. Ve tabii ki gençken, çocukken anne vardı, baba vardı, akrabalar vardı, bana yardım ediyorlardı. Ama büyürken tabii ki çoğu yerlere yalnız da gidiyorsun. Başlangıçta bastonsuz yalnız gittim oraya buraya. Şöyle böyle kayboldum. Türkiye'de çok sorunlar yaşadım. Ve Türkiye'den geri gelince dedim kendime sen bu bastonu öğrenmen lazım. Bastonu öğrendim ve şimdi de 2012'den beri bastondan geziyorum arkadaşlar. Yani korkmayın, görme engelliyseniz bastonu alın elinize, hayat daha kolay.